Merhaba değerli arkadaşlar, yeni bir İngilizce ders serisine başlıyoruz. Bu seride sizinle birlikte İngilizce'de en çok kullanılan ve işiniz görecek günlük olarak bilmeniz gereken yüz tane İngilizce fiillere bakacağız. Her aldığımız fiiliyle birlikte pozitif cümle kurmak, negatif cümle kurmak, soru sormak, do, did, was ve bunun gibi ifadeleri kullanarak aldığımız her fiili geniş zamanda cümle kurmak. Mesela learn ifadesi, I learn ve şimdiki zaman I am learning. Mesela şu an öğreniyorum. I will learn ve I learn. Ve bunları hepsini genişleteceğiz. Cümle öyle basit kalmayacak. Daha uzun bir şekilde bu cümleleri hepsini kuracağız. Böylelikle yüz tane İngilizcenin fiillerini tamamlayacağız. Düşünsene, böyle bir şey yaptıktan sonra gerçekten İngilizcenizi ne kadar gelişebileceğinizi siz bile farkındasınız. Heyecanlıyım. Umarım siz de heyecanlısınız. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hazırsanız hemen başlayabiliriz. Değerli arkadaşlar, birinci dersimizde hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizinle birlikte öncelikle ilk yani bunları hepsini size adım adım bir şekilde okuyacağım. Kaç tane fiillerimiz var ve bütün bu fiilleri okuduktan sonra hemen onlarla birlikte cümle kurmaya başlayacağız. Birincisi önce gitmek, go, go, gitmek. Gelmek ise come, come, gelmek. Görmek, see, see, görmek. Yapmak, do, do, yapmak. Yemek, eat, eat, yemek. İçmek, drink, drink, içmek. Almak, take, take, almak. Vermek, give, give, vermek. Konuşmak, speak, speak, konuşmak. Yazmak, write, write, yazmak. Şimdi okumak, read, read, okumak. Anlamak, understand, understand, anlamak. Öğrenmek, learn, learn, öğrenmek. Oynamak, play, play. Çalışmak, work, work, çalışmak. Dinlemek, listen, listen. Beklemek, wait, wait. Sevmek, love, love. Düşünmek, think, think. Yardımcı olmak, help, help. Gülmek, laugh, laugh. Başlamak, start, start. Bitirmek, finish, finish. Hatırlatmak, remember, Remember, unutmak, forget. Forget. Şimdi bütün bu fiillerle birlikte gitmek ile başlayarak go ifadesiyle başlayacağız. Bütün bunların hepsini bir örnek cümleler hepsini okuyacağız size. Birinci cümlemiz go ifadesiyle pozitif bir cümle kurmak. Diyor ki her gün okula giderim. Gene zamanda cümle kurmak istediğimiz için I go, ben giderim. I go. Nereye gidiyorsun? To school. So ben okula giderim demek istediğimizde biz İngilizce'de düşünmek istiyorsanız ben giderim. I go. Çünkü öncelikle özne bizim için en önemli olan şey ben giderim. Tamam, sen gidiyorsun da nereye gidiyorsun? Okula. Buradaki to ifadesi zaten siz biliyorsunuz. Yönelme hali ki. Yani okula, to school, to Istanbul, to my house. I go to school. Ama şimdi onu da tamamladık ya. Artık onu da yolundan bitti. Şimdi adam merak ediyor. Tamam, okula gidersin de ne sıklıkla gidersin? Kiminle gidiyorsun? Hangi saatte? Hangi günde? İşte bütün bu bilgiler İngilizce'de bizim için en son anda koyduğumuz yer oluyor. Yani mesela diyeceksin ki I go to school. Ne zaman? Every day. O şekilde yapıyoruz. Harika. Şimdi negatif bir cümle bir bakalım. Negatif cümlede diyor ki I don't go out at night. I don't go out at night. Yani gece dışarı çıkmam. So ben yapmam. Ne yapmıyorsun? Dışarıya çıkmak gecelerde. I don't go out at night ifadesini de yapmışız. Şimdi bir soru soralım. Soru sorma konusuna geldiğimizde de öncelikle biz do ifadesiyle bir soru sormaya çalışacağız. Ondan sonra normal bir soru kalıbı da yapacağız. Normal soru olarak diyor ki do you go to work? Do you go to work? Mesela İngilizce'de soru sormak istiyoruz ve diyoruz ki bunu yapar mısın, yapıyor musun? İngilizce'de genellikle do ifadesiyle bunu yani işte çözüyoruz. Genellikle yani çünkü do ifadesi ne demek değerli arkadaşlar? Do ifadesi yani yardımcı fiil, yapmak, etmek anlamına geliyor. Nasıl ki Türkçe'de yapmak ve etmek ifadesi sizin için çok önemliyse İngilizce'de bizim için do ifadesi çok önemli bir yardımcı fiil. Onun için soru sorma konusunda bunu yapar mısın? Do you work? Öğrenir misin? Do you study? So soru kalıp olarak do ifadesiyle yapıyoruz. Eğer he, she, it ifadesi olsa does ifadesi olacak. Mesela does she, does he, does it? O biliyor mu? Mesela does he know? O biliyor mu? Does he learn? O öğreniyor mu? Gibisinde bu şekilde cümleler kurabiliriz değerli arkadaşlar. Aynı zamanda mesela buradaki e, yine de bu tarafa bir bakalım. Şimdi soru kalıpları where ifadesiyle soru sormak istesek diyor ki hafta sonları nereye gidersin? So diyor ki hafta sonları nereye gidersin? Diyor ki where do you go? Sen nereye gidiyorsun? Ne zamanlarda? On weekends. Where do you go on weekends? Harika. Şimdi bu örnekleri siz de çoğaltabilirsiniz ve kendine ihtiyacınıza göre soru sorabilirsiniz. Ben aynı zamanda bu örneklerle birlikte göstereceğim. Sonraki olan ifade gelmek yani come.
Birinci cümlemiz diyor ki saat altıda eve gelir. Okay, bu bir genel zaman. Onun için genel zamanda cümle kurmaya devam ediyoruz. So diyor ki saat altıda eve gelir. So diyor ki he comes home at six. He comes. O eve gelir. Kaçta? At six. Buradaki S takısı olmasını da umarım siz biliyorsunuz. Normalde İngilizce'deki yani genel zamanda cümle kururken özellikle he, she ve it ifadelerde bir istisna olarak fiili S takısı ekliyoruz. Buradaki S takısı asla ve asla yani çoğul anlamına gelmiyor. Bu sadece bir yani he, she, it ifadesiyle genel zamanları kururken mesela o içer, o gider, o yapar, o öğrenir gibisinde cümleler kururken yani fiilin S takısı alır genel zamanda cümle e, kurmaya çalışırken. So he learns, she drinks, they go, they ifadesi olmayacak tabii ki. Ahmet veya Miray gibi isimlerde de söylediğinde de fiili S takısı olacak. Mesela uh, Miray knows English. Miray İngilizce biliyor. So Ahmet speaks English. Ahmet İngilizce konuşur. Bu şekilde cümleyi kuruyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi uh, negatif bir cümle alacaksak diyor ki he doesn't come early. Erken gelmez. He doesn't come early. Buradaki evet. Burada normalde don't ifadesi kullandığımız ifadeler. Biz burada doesn't. Neden? Çünkü buradaki olan olay ne oluyor? Yani bizim için yani işte he, she, it ifadesi olduğu için. Okey. Süper. Şimdi hala devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi sonraki olan kısmı işte do ifadesiyle soru sormaya çalışacağız değerli arkadaşlar. Buradaki diyor ki buraya sık gelir misin? Diyor ki do you come here often? Okay. Do you come here often? Değerli arkadaşlar, do you come here often? Şimdi when ile bir soru soralım. Ne zaman? So diyor ki ne zaman geri gelirler? Ne zaman geri gelirler? Diyor ki when do they come back? When do they come back? Harika. Şimdi sonraki üçüncü olan fiilimize bir bakalım değerli arkadaşlar. Sonraki fiilimiz see, görmek. See, görmek. Bu da diyor ki I see my friends every day. I see my friends every day. Diyor ki her gün arkadaşlarımı görürüm. Okay. Türkçe'de bu şekilde her gün arkadaşlarımı görürüm. Öncelikle ne zaman yani ve ne sıklıkla arkadaşlarını gördüğünü ve kimleri gördüğünü de söylüyor arkadaşlarımı. Ondan sonra fiili geliyor. Görmek, arkadaşlarımla oynarım da olabilir ama ancak biz sonunda artık biz anlıyoruz ki ne yapıyor bu bu cümlede hangi fiil oluyor ve en son ancak biz anlıyoruz ki benim hakkımda konuşuyoruz. İngilizce'de de biz de diyoruz ki yapma böyle. Biz diyoruz ki öncelikle ağzınızı açıp işte konuşmaya başladığın andan itibaren biz anlamak istiyoruz ki kim bu hareket yapacak? I.
Ne oldu sana? Ne yapıyorsun? See, I see, I drink, I go, I learn, I speak ifadesi. Ondan dolayı her zaman İngilizce cümle kurmaya çalışırken her zaman bunu unutmayın. Tamam, görüyorsun da kimi görüyorsun? I see my friends. Buradaki bu cümlenin içinde my friends ifadesi bir object oldu. Yani ben görüyorum, kimleri görüyorum? Arkadaşlarım. So I learn English. İngilizce öğrenirim. So ben öğreniyorum. Ne öğreniyorsun? İngilizce. I go to Istanbul. Ben gidiyorum nereye? İstanbul'a. O şekilde cümleyi kuracaksın. Tamam. Görüyorsun da, öğreniyorsun da, arkadaşlarını görüyorsun ama ne sıklıkla, ne zaman, ne şekilde? Every day. Okay. Bu şekilde. Şimdi negatif cümle kurmak istesek, şimdi orada nasıl olacak? Diyor ki, diyor ki artık onu görmüyorum. I don't see him anymore. I don't see him anymore. Buradaki ifade anymore ifadesi artık. Okay? Artık onu görmüyorum. Alright. Perfect. Şimdi do ifadesiyle bir cümle kuracaksak. Şimdi diyor ki do you see that bird? Do you see that bird? Yani bu kuşu görüyor musun? Veya şu kuşu görüyor musun? So do you see? Görüyor musun? Neyi? That bird. Alright. Perfect. Şimdi sonraki olan ifade what ile cümle kurmaya çalışalım. Diyor ki what do you see in the sky? What do you see in the sky? Gökyüzünde ne görüyorsun? What do you see in the sky? Harika. Şimdi son olan e, son iki tane ifademiz var. Bu dersinde biz sadece beş tanesine bakacağız. Diğer dersimizde yine de diğerleri hepsine de yavaş yavaş bir şekilde yapacağız. Sonraki olan ifademiz do, yapmak ifadesiyle bu cümleyi kurmaya çalışsak. Şimdi diyor ki ödevini yapar. Yani she does her homework. O ödevini yapar. Harika. She does her homework. Şimdi negatif cümle kurmak istediğimizde she doesn't do the dishes. She doesn't do the dishes. Yani bulaşıklı, e, bulaşıkları yani yıkamaz. She doesn't do the dishes. Harika. Şimdi sonraki olan ifade diyor ki um, do you have, do you, sorry, do you do your job well? Do you do your job well? İşini iyi yapar mısın? So do you do? Yapıyor musun? Neyi? Your job. Ne şekilde? Well. Do you do your job well ifadesini soruyor bize. Harika değerli arkadaşlar. Şimdi son olarak aslında soru sormak ile what ifadesini kullanacağız bu sefer. What do you do every morning? What do you do every morning? Yani her sabah ne yaparsın? Okay? Her sabah ne yaparsın? Bugünkü dersimizin son olan ifadeyi de bakacağız. Yemek, eat ifadesi. Şimdi diyor ki pozitif cümle. We eat together. Birlikte yemek yeriz. Harika. Şimdi her zamanki dediğim gibi değerli arkadaşlar, bizim için en önemli olan şey buradaki diyor ki birlikte yemek yeriz. Öncelikle ne şekilde yapıldığını birlikte diyor. Sonra e, ne yaptınız? Yemek, yani burada object oluyor ve yemek ve fiili geliyor. Ancak sonunda artık biz anlıyoruz ki kimler hakkında konuşuyoruz. Diyor ki birlikte yemek yeriz. Biz de diyoruz ki biz yeriz birlikte. Okay, veya biz yeriz yemek birlikte. So we eat together. Okay, mantığı bu kadar. Bunu çözdüğünüzde gerçekten arkadaşlar e, sürecin yüzde yani otuzu işte tamamlıyor. Artık İngilizce'de düşünebilmeniz, yani benim derdim o oluyor. Sonraki olan ifadesi we don't eat fast food. Okay, we don't eat fast food. Fast food yemeyiz. Okay. Şimdi do ile bir soru soralım. Diyor ki do you eat meat? Et yer misin? Do you eat meat? Et yer misin? Diyorsun ki yes I do. No I don't ifadesi. Ve son olan bugünkü dersimizde diyor ki what do you eat for breakfast? Kahvaltıda ne yersin? What do you eat for breakfast? Kahvaltıda ne yersin? Harika değil arkadaşlar. Bugünkü dersimizde dediğim gibi sadece beş tane ilk önceki olan bu ifadeler baktık. Şimdi yirmi beş tane var yani birinci seride. İkinci seride de yirmi beş tane, üçüncü seride yirmi beş tane ve dördüncü olan serisinde de yirmi beş tane olup sizinle birlikte bu serinin sonuna kadar biz yüz tane İngilizce'deki en çok kullanılan İngilizce fiilleri hepsini çözeceğiz. İngilizceyi matematik gibi çözeceğiz. Hayatımızda zaten konuşmanızın esnasında çoğu kullandığımız şey fiiller oluyor. Yani ben yaparım, giderim, öğrenirim, bir şey yapıyorum. Onun için düşünsene cepte yüz tane İngilizce fiilleri olduğunu ve ondan sonra siz bu fiillerle pozitif cümle, negatif cümle, soru sormayı ve kendini ifade etmeyi, mesela I can, I will, I wanted to, yapmak istedim, yap, yapacaktım, yapabilirim, yapmak istiyordum ve e, bunu yapmalıyım gibi ifadesini de öğrenseniz I can, I could, I want, I wanted to, I was trying to, I was planning to. Yani İngilizce matematik bir şekilde böyle düşünürseniz gerçekten daha kolay olacak. Ben bu şekilde Türkçe öğrendim. Her şeyinin bir mantık var. Her şeyinin bir mantık var. İnsanoğlu her zaman biz kısa yolları bulmaya çalışıyoruz. Her zaman. Yani aslında kısa yol diye bir şey yok ama strateji ve taktik ve iyi düşünmek ile birlikte böyle gibi şeyler yapabiliriz. Bunu sizinle birlikte yapacağız. Onun için YouTube'da abone olabilirsiniz veya daha kapsamlı olan bir ders istiyorsanız eğer ve gerçekten çok kaliteli ve bir ders A bir seviyesinden C bir seviyesine kadar İngilizcenizi geliştirecek olan tek olan sattığım ürün İngilizce üç yüz altmış Udemy platformunda tek seferlik bir ödeme ile sınırsız erişim sağlayabileceğiniz bir kurs. Yaklaşık yirmi dört taneden fazla e-kitap yazdım. Sadece bu e-kitaplar bile satmaya kalksam zaten kursun fiyatı oradan bile, yani zaten diğerine zaten işte olur. Ve bunu sadece bunlarla da İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Benim amacım sizinle birlikte İngilizce öğrenme yolculuğunuzda birlikte olmak ve size destek olmak. YouTube'a abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bu seri devam edecek. Ama bunun gibi dersler hepsi zaten hazır olan Udemy platformunda İngilizce üç yüz altmış kursunu da inceleyebilirsiniz. Sonraki derslerimizde YouTube'da tekrar görüşmek dileğiyle. Gamel Hoca, see you, bye bye, peace, let's go.